Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale'deyim arkadaşlar. Bugün destan sandık var. Allah, yanlışlıkla maça girdim. <laughs> Yanlışlıkla maça girdim valla. <laughs> Destan sandık vardı markette. Destan sandık alacaktım. Bir de deste de doğru değil ya. <laughs> Valla parmağım kaydı, maça girdim. Oo abi, Lava Hound var adamda ya. <laughs> Elimizde kule yok. Destede kule vardı. Neyse artık bununla geldik, bununla yapacağız. Biri maçımızı izliyor. Güzel izlesin. Buzluğunu atmam çok kötü oldu. Gönder minyon sürüsünü. Appa. Abi alamazsın beni ya. Seviye 7 mega biraz basaydın dal kavuğu. Böyle de olmaz. Hop. İyi güzel. İlk saldırıyı counterladım. Güzel counterladım. Ama burada mega dal kavuğunun yüksek olmasının da bir şeyi var. Abi cehennem ejderi var ya adamda. Hop. Çok güvenme abi ona. Bak yalnız demin ne yaptı gördünüz mü? Hepsini beraber aldı. Güzel. Yani mega dal kavuğu da aldı. Verdiği hasarın tam içine. Sonra tam bunu attım, güzel. Ah, önde kaldı herhalde. Mega dal kavuk. Biz yer atalım şuraya. Yo. Aslında kalmamış. Zehirledim. Mega'yı biraz daha basman gerekiyor. Yok istek yok şu bu filan, toplarsın yine. Toplanmayacak bir şey değil yani. Mega'yı çıkardım. Ah. Oh. Yes baby. Come on. İyi, çok güzel. Orada mini Pekka'yı niye attım? Silahşörü korusun diye. Çünkü silahşör havaya vuran şu anlık tek kartım. Yani. Onu yok sayamazdım. Bir de niye hala oraya çıkardım? Gerçi oraya çıkarmasam, çift yapsam toplayıcıları yine tek bir noktaya saldırırdı bu. Ah, oo çok güzel. Bizim Mega'ya vuruyor, güzel. Şu şekilde coşturalım bakalım. Ya şey desteleri biraz ağır olduğundan kıvılcım laftası desteleri maalesef ve maalesef ve maalesef çoğu kara birimine yanıt veremiyorlar. Orayı abi alamazsın. Çok zor gözüküyor ya. Şunu bir çarp. Ben sağ temizleyeyim de. Benim için sıkıntı değil. <laughs> Abi zehir var elimde. Orayı zehirle bile alırım ben.
<laughs> Destan sandık vardı markette, onu alacaktım. Alalım. Bu arada ne sandık gelecek? Gümüş sandığımız geldi. Bu arada soranlar olmuş. Bu hesabı satın aldım arkadaşlar. Ben aldım yani. Kimseden çalmadık <laughs> yani. Biri diyor ki abi çaldım mı hesabı diyor. <laughs> Ayıp lan. Kimden çalayım hesabı? Kendimiz aldık. Mezar taşı. Boyuna altın kasıyorum sandıklarla. Bir şey geldi yok. Bir de destan sandık <laughs> 10k altın. Daha önce bunu çekmişim galiba. Benim kartlarım max olduğu için 10k para verdim şu an. İskelet ordusu geldi. Ve yerine bir kart kartı da 1k, yani yine bana 10k para gelecek. Yani 10k verdik, 10k aldık. Hiçbir anlamı olmadı. Yani sandığı açtığımızda kaldık. Keşke böyle sandıktan başka şeyler de gelse. De bir şansımızı denesek hiç yoktan. Seviye 12 biri geldi. OG alt HMNI Revolt klanından. Ya abi niye üzülüyorsun? Seviye 12'sen sen kesin hepsi max'tır zaten. Yani max'tır çoğu kartı. Abi yine mi lav tası? Yine mi pilav? Neyle başlayayım şu an? Balon da gelirse bittim yani. Cehennem ejderi diyor. Ha altta mega dalkavuk varmış. Ben onu görmemiştim ya. Hop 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 hop. Valla biraz şey oynadım. Fevri. Umarım sıkıntı olmaz. Mezar taşı. Ya bu ara popüler olan deste bu ya. Standart deste. Zehir de vardır elinde. O buz ruhu onu öldürmez aslanım. Buz ruhu maalesef onu öldürmez. Sana cehennem ejderi lazım. Demek ki saldırıda bayağı bir iksir kullandığını kabul etmemiz gerekiyor. Kuleye hiç vursun istemiyorum, o yüzden buz ruhu attım. Ya buz ruhunu bile öldüremiyor ya. Zaten ilk verdiği hasar 40 civarı. Çok düşük. Çok düşük bir hasarı var abi. Kartı bırakamadım bir yerine. Kartı bir türlü yerine bırakamadık. İyi. Niye öyle pis pis sırıtıyorsun abi? Bir de seviyen 12. Kartlar da düşük yani. Anlam veremedim ben. Abi şeyi kullanmak aslında istemiyorum. Zehri de. Başka seçeneğim yok şu an elimde. Lan boşuna var Mega Dalkavuğun. Ölse ya. <laughs> Çarpsam aslında ölürdü. De devin çok az canı olduğu için denemedim öyle bir şeyi. Toplayıcı yok herhalde karşıda. Bu kötü bir şey çünkü ben bayağı bir öne geçtim şu an. Yani iksir yönünden. Bayağı bir öndeyim hem de.
Oo, yine birikmiş iksirimiz. Valla birkaç iksir zarar ettim o laf kalabalığında. Bıraktın mı, ne yaptın abi? Bıraktı galiba oynamayı, baktı yenemiyor. Ya çünkü seviye 12 olman için kartlarını bayağı basman gerekiyor. Yani adam ezik falan demeyin. Şu an toplayıcı sayesinde bu kadar bir kart biriktirebilirim. Ve 3 taç çektik. Karşıda toplayıcı yoktu. Bir de madenciyi toplayıcıya atsa aslında bana zarar verirdi. Verirdi yani. Beni zorlardı. Çünkü elimde silahşör var. Mega dalkavuk var. Hepsi zehirle ölen kartlar. Yani en kötü zehir çarpma yine ölüyor. Seviye 11 geldi. Bol şans diliyorum sana. Abbav. Biraz geriden attım aslında. Niye bilmiyorum yaptım. Yanlış şu an fark ettim. Buzru şimdi. Buzru şimdi. Buzru şimdi. Güzel. Abi. Zehir çok OP ya şu an. Baksana bir çarpsam şu an barbarlar da ölür fakat gerek duymadım. Herifin topu da indirdik. Kuleyi de bayağı hasar verdik. Benim kule onları alır mı? Alır ya hepsini. Belki bir tane vurur barbarın biri. İyi vurmadı. Demin o şeyi geriden göndermeyip önden alsaydım bu kadar hasarı bana veremezdi bile. Haydi niye silah şöyle attım şimdi? <laughs> Bazen böyle alakasız oynuyorum. Buzuğu dondurdum. Bir tane daha vurmasın maksat diye. Barbar gönderebilir üstüne. Ki zaten başa kartı yok herhalde. Öyle ağır vuran. Kuleye biraz vurabilme ihtimali vardı. Mega dalkavuk bütün barbarları şu an telef ediyor. Ya kuleye varıp birkaç tane vuran abi bayağı vurdu ama ya. Şaka maka bayağı vurdu. Top çıkaracak önüme. O yüzden buraya attım. Bir de abi kraliyet devinin şakası yok valla. Bak kuleye gidiyorum şu an. Bak Mega dalkavuk kuleye gitti. Şunu da indir. Buz ruhu bir de. Ah be. Niye sen 3 taca gidersin? Neden 3 taca gidersin? Ah. Benim biraz çıkmam lazım. Çünkü benim seviyemdekiler yukarıda. Gerçi yine seviye 13'e bilen denk geliyoruz oyunda. Taç sandığı bitti lan şaka maka. 8'e 10 şu an taç sandığı. İnşallah birisi daha gelir de böyle. Oo, yine seviye 12. Taç sandığı biter mi acaba bilmiyorum. <laughs> Merak ediyorum yani. Bitmeyebilir.
Çok çabuk bittiğinden maçlar bayağı video kısalmış şu an, baktım 10 dakika olmuş da. Haydi. Abi zehir mi kullansam ne yapsam bilmiyorum ki. Ah buz ruhu, abi buz ruhu niye gelmedin ya buz ruhu. Aslanımsın buz ruhu, niye gelmedin koçum ya. Bak şu an devimizi doğradı bildiğin ya. Kule vardı elinde diye düşünüyorum. Mantıklı hamle. Çok mantıklı hem de valla. Şaka falan değil valla, çok mantıklı hamle olduğunu düşünüyorum. İşte ben devi erittim abi. Orası da bir gerçek. Ben devi erittim şu an. Toplayıcıyı da koydum. Vurma. Çok güzel. Valla 5 iksir gelse direkt dalardım ama gelmedi 5 iksirimiz. Toplayıcı koydum ben de yine. Biraz sakin oynamak lazım aslında oyunda. Clash Royale'de. Hep böyle saldıran taraf olmayacaksın. Biraz da böyle bekleyen taraf olacaksın da kuleye niye vurdunuz? Diyelim. Bak karşı şu an bütün kartları savunma diye kullanıyor. Aslında güzel bir hamle olduğunu düşünüyorum ben. De bir dev daha geldi. Ah be. Oo abi yapmayacaktık buna ya. Ama bunu yapmayacaktık ya. Şu an çok sağlam gelecek. Bunun bir de dönüşü var abi. Bunun bir de dönüşü var abi. Ah kuleye gitti, kuleye gitti, kuleye gitti. Şarj geldi bir tane, tıklattı kuleye. Şu şekilde bir deneyeyim. Valla şansa gidiyorum şu an. Bir de korumalar vardı elinde bunun ya gerçi. Ve yine kuleye vurdum. Hem de bayağı vurdum kuleye. Orayı zehirlen bile temizlerim diye düşünüyorum. Varsa yanlışım söyleyin. Mega dalkavuk. Poison. Gönder korumaları. Mantıklı, çok güzel yere gönderiyor ama benim devi eridi. Oo, dev vurdu. Çift dev ya, şu an çok ağır bir push geliyor. Çok ağır bir push geliyor şu an. Hadi birinciyi aldık da şu an devle savunmak durumundayım. Çünkü savunmasam arkadaki prens beni doğuracak. Bir taş daha alsaydım bari. Gerçi bir tane daha maç yaparım da. Allah belanı vermesin. Hayır geliyor. Vallahi geliyor. Vurma lan. <laughs> Vallahi çok ağır gelmişti ya. Üzgünüm fakat <laughs> ben kazandım. Orada dev atmasam halim yamandı vallahi. Son maç yapalım. Belki taş sandığını yaparız. Belki hezimete uğrarız. Hiç belli olmaz. Seviyorum birisi geldi.
Vallahi abi seviye 11'de 4300 civarına çıkmışsan kartların da mutlaka yüksektir. Veya taktiğin güzeldir. Ve dev değil de Pekka gerisi 3 silahşör bu ara kullanan var. Adamın canına okuyor abi. Adamın hakikaten canına okuyor. Gerideki prensese vurmadım. Çünkü Mega Dalkavuk onu indirir zaten. Bir şunu gönderek. Silahşör yem diye attım onu. Şunu da vurun. Şunu da vurun. Dev atsam aslında yürürdüm oradan ama. Aslında atsaydım be. Gerçi geriye kalmadı da. Gönderek şunu. Maksat kule oyalansın da elinde felaket kulesi olabilir. Oo, daha fenası varmış. Bir de mega attım oraya. Başka bir şey atmayacağım. Zaten bizim şeyde öldü gitti. Kuleye vuracağım bak ama. Dikkatli ol. Hop. Hiç dalamıyorum ha, şaka maka. Hiç dalamıyorum vallahi. Şöyle bir köşeye attım ki dev sürekli önde kalsın. Tek isteğim buydu. Zehir atacağım size. Barbarla savunuyorsun hala. Barbar. Veya goblin veya şu bu. Bak bir çarpayım mesela. Bir çarpayım şurayı. Çarptım, görün bakın. Çarptım. Barbarlar mefta şu an. O yüzden diyoruz mini Pekka falan kullanın diye. Çünkü mini Pekka tek barbarlardan canı biraz daha yüksek. Fakat bayağı da sağlam vuruyor. Valla buz ruhu attım. Deniyorum şu an şansımı. Belki birkaç saniye daha fazla vururum diye. Buz ruhu attım. Ah. Ah. Au. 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 Bakın o attığım buz ruhu bile bayağı bir şey değiştirdi. 3 vuruş fazladan yaptım. Ve <clears throat> 3 taş bitirdik. Arkadaşlar <laughs> boğazım gitti bir an ya. Taş sandığına bakalım. Bu saatten sonra bir efsanevi gelirse zaten işime yarıyor. 4400'e çıkmış şu an. Altın. 3 taş geldi. Biraz bağış yapmıştım. O yüzden mini Pekka düştü. 10 karta kadar bağış yapılabiliyor enderlerde. Destansılar zaten bağış olmuyor. Keza efsaneviler de öyle. Enderler işte 10 kart, sıradanlar da 100 karta kadar bağış yapma şansınız var yine. Barbar geldi. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Sonraki Clash Royale bölümünde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.